Tansel Bey, hoş geldiniz yine.
Hoş bulduk, merhaba Emre'ciğim.
Yine bir sanat gününde birlikteyiz.
İnşallah, inşallah. <laughs> Teşekkür ederim.
Artık bundan sonra düzenli zaten.
İnşallah, inşallah.
Hem sizlerle hem sizlerin değerli katacağı sanatçılarla birlikte olacağız.
Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ olun, hep beraber. Beraber.
Nasıl geçti haftanız?
Vallahi yoğun geçti bu hafta.
Çünkü sizden güzel haberler bir duydum.
İnşallah.
Off the record.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Onları merak ediyorum.
Onu da bir yeri gelmişken biraz bilgi veririz bu konuda da.
Aa, çok istiyorum.
O konuda. Zaten sen gör diye bunları sana getirdim.
Ben bunları sizin o bilgiye geçmeden önce şunları çok...
<laughs> Evet, evet, evet.
Ben biliyorsunuz bir Star Wars hayranıyım.
Evet, evet, tabii.
Ve buradaki ağaç işlemeli gibi geldi bana ama meğersem değilmiş.
Evet, evet,
Bunun sizden hikayesini dinlemek istiyorum çünkü gerçekten o uzay filmlerindeki ya da hani Yüzüklerin Efendisi falan gibi böyle o kadar güzel anlatımlı bir şey geliyor ki bana.
evet. Aynen, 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 aynen. <laughs> Evet.
Ve ben bunu sizin sayenizde öğrenmeye başladım. Yani doğaya artık daha farklı gözle bakıp hani bu anlama geliyor ve gerçekten inanılmaz güzel duruyorlar.
Teşekkür ederim. Evet, evet. Evet.
Bana bunları biraz anlatsanıza.
Tabii, tabii doğa gizemlidir. Yani önemli olan doğadaki gizemi ortaya çıkarmak. Yani bunu herkes görebilir ama görmek başka, bir de onu bütün organlarınca algılamak başka.
Tabii. O gün İmren Hanım'ın bahsettiği.
İnan, tamam.
Onu da anmış olduk böylece.
İmren'e buradan selamlar söylüyoruz.
Evet.
O kendisi geçsin bakalım, geçsin. Biz de burada <laughs> Bursa'dan soğuğunda ona iyi tatiller.
<laughs>
İnşallah gelince görüşeceğiz kendisiyle.
İnşallah.
Ondan sonra. Şimdi bunlar tabii ki toprağın altında. Bunları bize kazandıran değerli dostum, abim Tarık Senen. Kendisi de yıllardan beri Bursa'da dağcılık faaliyetinde, yani daha doğrusu doğaya çıkan, orada kalan ve oradaki güzellikleri gören bir insan.
Hı hı.
Çorlu'da bunların çam ağacını düşünün. Bunları ters olarak düşünün.
Hı hı.
Bunlar çam ağacının kökleri.
Ters dediniz zaten. Dikkatli tutun. Şu şekilde.
Evet, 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 evet. Bu şekilde, evet.
Bu şekilde.
Bunu ormancılar kesiyor. Bunlar tabii ki içinde karınca yuvaları olan şeyler.
Evet, o çok orijinal. Bunların hepsinin karınca yuvası olduğunu biliyorsunuz.
Yüz karınca, tabii tabii karınca yuvası o da öyle. Bunlar 100 yıllık ağaçlar artık şeyini yitirmiş, ömrünü yitirmiş.
Çok daha güzel.
Orman idaresinin kestiği ve bunlar artık çürümeye kalır. Toprakta bunlar çürüyecek. Tarık abi bunları alıyor ve bunları suda belli bir sürede 5-6 ay bidonda da o yumurtalar çıksın diye.
Suda niye bekletiyor? Ha, karınca yuvası. Tamam, anladım.
Karınca yuvası. Çünkü milyonlarca karınca yuvası var. Ondan sonra orada çünkü bir sürü ağaç var. Ondan sonra yani bunları bu şekilde bize kazandırıyor. Hepsi dediğim gibi doğanın bir eseri.
Kendi ürünü, doğanın kendi ürünü.
Doğanın kendi eseri. Zaten ben sergilerimdeki vizyonda oydu. Doğa ve eserleri diye açıyorum sergilerimi.
Güzel tabii yani hiçbir, yani mesela sizin bir işlemeniz yok, oynamanız yok.
Oynama yok. Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Mesela benzeri bir şey daha var.
Tabii.
Şu da mesela deve figürü benim çok hoşuma gitti.
Evet, evet. Deve figürü. Evet.
Özellikle hassas davranıyorum.
Hassas tabii. Kuyruğunu ellememek lazım.
Kuyruğuna kadar. Evet, evet, evet.
<laughs> Ellememek lazım. Çünkü En özelliği kuyruğunun olması. Ve düşünün yani bakın devenin kuyruğunun orada olması bir insanları düşündürüyor.
Evet.
Yani tam yerinde yani ne sağda ne solda, ortada yani.
Aynen. Tam yerinde böyle. Evet, evet, evet.
<laughs> Ortada. Buradan Tarık Seren'e selamlar. Daha çok ürünlerini bekliyoruz Tarık abimizin.
Tabii. Bize de versinler ürünlerden.
İnşallah Tarık abi bak valla ona göre çoğaldı bak, talepler çoğaldı.
<laughs> Talep çok.
Talepleri karşılayamıyorum ona göre. <laughs>
Sizin o sürprizinizden biraz böyle hani hiç detaya girmeden.
Bak tabii bahsedeyim. Ya bunlar ikinci sergimi Ördekli'de açtım.
Hı?
Tabii bu açmamda bütün doğa severler işte başta Sınır Tanımayan Dağcılar Spor Kulübü ve işte, Sınır Tanımayan Dağcılar Çevre Kültür Derneğimiz hepsi bir arada.
O da çok güzel bir sergiydi.
Bize diğer dostlar sağ olsunlar moral vererek, çünkü bu tek başıma yapabileceğim bir şey değil.
Doğru.
Oraya dostlarımızın gelmesi, doğa severlerin gelmesi güzel bir şey. Bir de böyle bir sergi gerçekten araştırdığım böyle bir sergi yok. Yani bunu biz konuşuyoruz. Bir sanat değil. Ama şu var, ben sadece bunları dağda toplayıp, işte o toplamak da bir dert. Yani nakliyesi var, ulaşımı var, çok ağır, karda kışta bunları kilometrelerce taşımak, sırtma taşımak ve bunları getirmek bayağı bir sorun oluyor.
Evet. Doğru.
Bunlarla ilgili çok Ördekli'deki sergim Nilüfer'de açmıştım. İkinci sergim çok dikkat çekince sağ olsunlar bir kamu kuruluşuyla görüştük. Ondan sonra amacım ben bunları 100'e yakın vardı ama tabii çoğunu eledim falan. 70'e yakın bir eserim var. Bunları ben evde değil de ya da evimin altında veyahut da kızımın evinin altında Bodrum'da bırakmaktansa, çünkü bunlar çürümeye müsait şeyler, rutubetten etkilenir.
Depoda değil. Doğru.
Amacım bunları tüm toplumun görebileceği, işte Bursalılarımızın daha başka illerden gelip de Bursa'ya turizm açısından destek verenlerin görebileceği bir sergi, bir kalıcı bir müze, doğa tabiat müzesi.
Evet.
Tabiat müzesi olabilir, doğa müzesi olabilir.
O çok güzel bir şey olur aslında. Doğaya ait bir müze.
Evet, çünkü yok, böyle bir şey yok. Çünkü bunlar 70'e yakın var. Daha da bulacağız. Çünkü ben diğer bütün derneklerle de görüşeceğim ve görüşüyorum da. Kim bulduysa bunları getirip o müzeye konabilecek.
O zaman yakında böyle bir müzeye kavuşacağız umarım.
Vallahi inşallah öyle bir şimdiden sana söylüyorum yani burada güzel bir haber olsun. İnşallah bir müze Olacak.
Umarım çok çok keyifli olur.
Yani Nisan ayından sonra, Nisan ayında 3. sergimizi açıyoruz. Açıyorum.
O da yine doğa ve eserler üzerine değil mi?
Aynı 3. Ocak. 3.
Sizin bunun dışında başka sergileriniz de var mıydı?
Yok.
Sadece doğa eserleriydi değil mi?
Doğa eserleri, bunları buldum. İşte 13 yıllık bunlar benim, 13 yıldan beri dağlarda bulduğum eserler.
Evet, öyle biliyorum.
Bazıları dediğim gibi
Bu konuda gerçekten çok özverili bir biçimde çalışıyorsunuz ama.
zaman alıyor, şöyle alıyor. Yani Emre'cim bir de bunları taşımak çok zor. Yani ağır çünkü bazen 6-7 kilo oluyor.
Tahmin edebiliyorum.
Bunları taşımak sağ olsun dostlarımız dağda ver biz de taşıyalım çok şeyi geliyor sağ olsunlar. Bir şey yani bir beraber bir çalışma. Çünkü takım çalışması. Ben çünkü bir heykeli bulduğum zaman orada bulduğum en yakındaki dostlarıma söylüyorum. Bu neye benziyor? Onların fikrini almadan zaten ben onları bunu getirmiyorum.
Hı hı.
O içinde toprak kaçmıştır, şu olmuştur işte falan. Ham haliyle onlara gösteriyorum. Onlardan işte şu hayvana benziyor mu diye bir ön bir şey alıyorum, duş alıyorum. Ondan sonra onu tabii oyması yani toprağın çıkartılması, kabuklarının, ölü kabuklarının soyulması gerekiyor. Onları yaptıktan sonra zaman alıyor tabii, zaman alıyor.
O da bir meşakkat, bu da bir iş zaten yani.
Yani bazen tabii ama ben hiçbir şekilde oyma dediğim şu, bozmadan, yani herhangi bir bıçak mıçak yok.
Çünkü bakış açınıza göre oraya şekil veriyorsunuz bir de. Doğallığını bozmadan.
Çok narin aletlerle dokunmadan kabuk kısmını, çünkü kabuk atacak yani 2 gün sonra, 3 gün sonra, bir ay sonra kabuk düşecek.
Şöyle.
Ben o kabuğu çıkartıyorum ki başka bir işlem yapmıyorum.
Anladım. Peki mesela bunlar dışında, bu getirdikleriniz dışında böyle sizin için çok anlam, çok özel dediğiniz, aklınızda kalan serginizde böyle yani bu buydu diye benzettiğiniz ne var?
Evet. Evet, evet. Valla şimdi en son sergimde, Ördekli'deki sergimde Ahmet Benli abimizin evinde bulduğu çam ağacı. O çok önemli. Onu çok methediyorlar.
Evet, onu geçtiğimiz hafta onları göstermiştik.
<laughs> Dinozorum var. <laughs> Ondan sonra böyle bir 10 tane yakın var. Hepsi de mesela ya işte ben dinozor mesela, dinozoru çok zor koşulda buldum.
Yani çocuğum gibi diye baktığınız herhalde.
Çünkü onu aşağı yukarı bir 10 kilometre karda taşıdığım sırtımda.
Oo,
Bir de o dinozorumuz şöyle bir özelliği var. Islaktı, karlı. O ıslakken daha ağır. Kuruyunca bile taşıması da zor. Sırtıma taşıdım ondan sonra. Onun her kardan ayağım batınca aklıma geliyordu.
aklınıza geliyor.
Kaç kişi sağ olsun, abi biz taşıyalım, biz Tansel'cim biz taşıyalım. Kimse de vermedim, taşıdım.
O zaman onun emeği de başka demek.
Yani işte tabii emek kutsaldır. Yani emek hakikaten, yani işte bir sanatçı oturur resim yapar, günlerce resim yapar. Ben de işte bunu dağda buldum ama taşıması falan hakikaten ulaşımı bayağı zor.
En büyük zorluk.
Karda, çamurda, rüzgarda. Ama huzur veriyor. Niye? Çünkü bunu ben görüyorum ama tüm halkımız görürse Daha anlam taşır. Ve turizm açısından da Bursa'ya bir artı bir, yani bir doğa müzesi Bursa'ya yakışır.
Bence kesinlikle yakışır. Gerek var gerçekten.
Doğa müzesi, tabiat müzesi. Çünkü çocuklarımız görsün.
Bir arada hatırladım, çocukluğun ormancılık müzesi vardı. O bambaşka bir şey.
Vardı, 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 vardı. Ben bunu isterdim ki bir Turizm Bakanlığı alsın bunu. İşte bir müze haline getirsin.
Hı hı.
İşte ne diyeyim, bir orman idaresi olabilir Bursa'da. Ama bakalım kısmet.
Peki bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Bu siz çünkü dağda derneklerle geziyorsunuz galiba.
Evet, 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 evet.
Hangi dernek? Önce onu sorayım.
Tabii. Şimdi benim
Ondan da bahsetmiş olalım. Çünkü aklımda başka bir şey var, merak ettiğim.
tabii benim üye olduğum dernek Sınır Tanımayan Dağcılar Spor Kulübü.
Hmm.
Ondan sonra
Bir gün onları da ağırlayalım ya.
biz tabii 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 her zaman daha dün beraberdik. Yani ama ayağımda bir sorundan dolayı ben uzun mesafelere yürüyemiyorum.
Hı hı.
Yani 10 kilometre, işte 11-12 kilometre yürüyorum. O arada işte diğer Bursa'mızın güzide kulüpleriyle beraber yürüyorum. Bunların bazılarını o kulüplerin aracılığıyla bulduk. Ondan sonra hepsine ayrı sevgiler. Yani Bursa'mız o açıdan şanslı. Hem parkur açısından hem de kulüp açısından evet çok şanslı.
Kesinlikle ya, Bursa o konuda çok ciddi şanslı.
Hepsinin ayrı, ayrı, buradaki eserlerin bazıları oradaki güzel insanların bana verdiği şeyler. Amacım Bursa'da bir herkesin katılımıyla bir, yani benim adım olsun istemiyorum. Yani bir doğa müzesi olsun ki oraya herkes katkıda bulunsun.
Ama sizin adınız da orada bence önem taşıyor. Çünkü çok ciddi emek sarf ediyorsunuz.
Vallahi <laughs> yani teşekkür ederim, sağ olun. İnşallah diyelim böyle bir oluşum olacak. Tahminim Nisan ayında böyle bir sergimden sonra, evet, ilk defa yani bunu işte buradan almış oldum, yani fazla 4-5 kişiye 4-5 kere söyledim.
Vallahi bizi çok mutlu eder zaten. Burada anlatmış oldunuz bunu yani. Detaya girmeden.
Evet, ondan sonra da bozmayalım ama Bursa'mıza güzel bir müze inşallah kazandıracağız.
Büyüsünü bozmayalım. Çok güzel olur. Çok keyifli. Bir şeyi soracaktım.
İnşallah.
Bu kadar dağa çıkıyorsunuz ve bir şeyler bulmak dışında böyle unutamadığınız bir maceranızı bize paylaşsanıza.
Evet. Valla ya
Bir sürü vardır muhakkak ama böyle ilk aklınıza gelen maceranız.
macera
Çünkü dağda hikaye de çoktur.
çok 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 yani askerlik anıları gibi.
Değil mi? Evet.
Bizim askerlik anıları bitmez <laughs> erkeklerin ve dağcılık.
Aynen öyle.
Ya rahmetli Erol abimiz vardı, albay emeklisi. Çok sevdiğimiz bir daha 2 sene oldu şey yaptık.
Allah rahmet eylesin.
Daha da bir yürüyüş esnasında beraber yürüyoruz tabii ki. Kendisi albay ama bir asker demezsin.
Hı hı.
Yani çok ince, narin, böyle çok sevecen, aydın, çağdaş bir abimiz. Ondan sonra Bir ses geldi yürürken, böyle bir tepede ses geldi. Ondan sonra aşağısı dere kenarı bir ses geldi. Alo alo diyor. Alo diyor, alo diyor, konuşup birisi bağırıyor. Biz de herhalde Erol abi telefonla konuşuyoruz zannettik. Meğerse Erol abi rahmetli düşmüş.
Oo.
Bir 10 metre aşağı düşmüş. Gözlük bir yanda, kendisi bir yanda. Ondan sonra yani alo demesi imdat demiyor. Bakın şeye bakın.
Kitlenmiş belki de.
Ne kadar şey asker kökenli olmasına rağmen yani imdat kurtarın demiyor. Oradan alo alo deyince biz de zaten hiç dikkat almadık. Dedik hele telefonla konuşuyor.
Telefonla konuşuyor.
Biz gittik öğle yemeğimizi yedik. Sonra tabii orada kaldı rahmetli abimiz orada kaldı.
O orada kaldı. <laughs>
Keles civarında bir yerdeydi. Şimdi ismini unuttum. Her oradan geçişte rahmetli anarız. Daha sonra yemekten sonra bir sayım yaptık. Bir baktık. Bir kişi eksik.
Erol Bey.
Kim? Erol abi. O ya işte ben dedim işte alo dedi, o dedi, alo dedi falan derken böyle alo demesi bir imdat sinyali gibi. Neyse bizden bir iki üç kişi gitti hemen sağ olsunlar Erol abiyi oradan aldılar geldiler. Gözlü olmadığı için tabii gözden dolayı bir yeri göremiyor.
Oo.
Orada kalacak bizden birisinin gelmesini bekliyormuş. Ondan sonra neyse ertesi hafta gittim Erol abiye 3 tane düdük aldım.
<laughs> Bir daha bir şey olursa diye.
Ben düdük aldım. <laughs> Bir çantaya <laughs> düdüğü bir tane pantolonuna ben böyle montuna rahmetli çok gülmüştü.
<laughs>
Dedim Erol abi en azından düdük çal.
Düdük çalarsınız.
Ondan sonra böyle güzel bir anımız oldu dağda.
Güzel ya. Dağda eğlence bitmiyor.
Yani şeydir, dağda orada kimsenin kimliği yoktur. Herkes orada vatandaştır, bireydir. Çünkü herkesin stres attığı bir yerdir. Herkes birbirine yardım etmek zorunda. Ne olursa olsun. Her konuda işte yiyeceği olmaz, şu olmaz, bu olmaz, düşer falan. Orada biz bir aile gibiyiz dağlarda.
En güzel. Zaten öyle olması lazım.
Öyle, öyle, evet, evet, evet.
O zaman şöyle yapalım. Haftaya tekrar yeni bir sanat köşesinde sizlerden bir araya gelelim istiyorum.
İnşallah. Tabii tabii inşallah.
Bakalım yeni eser, <laughs> yeni eserler ya da şeyler size ve yeni sürprizlerinize o zaman.
İmren gelene kadar. İnşallah, inşallah. İnşallah. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim.
Tekrar ayağınıza sağlık.
Sağlığınıza.
Çok sağ olun.